Ayının dostluğu. Ormandaki kocaman bir piton yılanı bir ayıyı yakalamış, yutmaya çalışıyormuş. O sırada yoldan geçmekte olan köylünün biri ayının feryatlarını duymuş. Hemen yardıma koşup ayıyı kurtarmış. Ayı da kendini ölümden kurtaran bu köylünün peşine takılmış. Sadık bir köpek gibi onu takip etmeye başlamış. Bir zaman sonra köylü adam hastalanmış. Ayı da onu sevmiş ve ona bağlanmış ki bu yüzden başında beklemeye başlamış. Oradan geçmekte olan tanıdık bir kişi köylü adama "Bu ayı senin başında niçin bekliyor?" diye sormuş. Köylü de ayıyı yılandan kurtarma olayını anlatmış. Tanıdık da "Ahmağın dostluğu düşmandan kötüdür. Bu ayıya güvenme. Sana ne gibi zararı dokunacağını asla bilemezsin" demiş. Köylü tanıdık gibi düşünmüyormuş. "Sen kıskançlığından böyle konuşuyorsun. Şundaki sadakat ve sevgiye bir baksana" demiş. Tanıdık da "Ahmakların sevgisi aldatıcıdır. Benim kıskançlığım onun sevgisinden daha iyidir. İnsana hayvanı tercih etme. Ayıyı yanından uzaklaştır" dediyse de dinletememiş. "Senin işin Allah'a kaldı. Ne yaparsan yap" deyip köylünün yanından ayrılmış. Köylü ayıdan vazgeçmemiş. Bir müddet sonra da evinde uyuyakalmış. Bu sırada sineğin biri gelip köylü adamın yüzüne konmuş. Ayı sineği kovalamış. Sinek tekrar gelmiş. Tekrar kovalamış, tekrar gelmiş. İnatçı sineği birkaç defa daha kovalayan ayı fena halde kızmış. Bu sırada köylünün yüzüne konan sineği kovalamak için eline kocaman bir taş parçası almış ve köylünün yüzüne doğru savurmuş. Taş köylü adamın yüzüne çarparak yaralanmasına sebep olmuş. Ayı iyilik yapayım derken dostuna zarar vermiş. Aklını kullanmayanın sevgisi ayının sevgisi gibidir. Onun dostluğuna güvenilmez.